En büyük muallim onları böyle eğitiyordu. Ya tıpkı Medine'deki iki yetim çocuk gibi. Medine'de bu Kadir gecesinde bütün bunları hatırlamak lazım değil mi? İnfak gecesinde, birlik gecesinde, vahdet gecesinde bütün bunları yeniden yaşamak lazım değil mi? İki yetim çocuk vardı Medine'de. Babaları Uhud'da şehit olmuş. Anneleri ölmüş. Ninenin yanında iki çocuk. O çocukların bahçesine sarkan bir gayrimüslimin bahçesi vardır. Gayrimüslimin bahçesinden sarkan hurma dalları o iki yetim çocuğun evine sarkıyor. Çocuk bunlar. Canları o hurmayı istiyor çocukların. Ninelerine diyorlar ki harama el atmayalım çocuk. Şehit çocukları harama el atılmaz diye yetişmiş. Muhammed Efendi'nin, Muhammed Efendimizin çocukları işte bunlar. Onun yetiştirdiği manevi çocukları harama el atılmaz diyorlardı. Ninelerine diyorlardı ki canımız hurma çekiyor. Biri sekiz yaşında, biri on yaşında. İki sabi, iki günahsız, yetim, yoksul. Anne komşuya diyordu ki gayrimüslim komşuya, nine, çocuklara birer ikişer hurma vermez misin diyordu. Adam hayır diyordu. Koklatmam bile diyordu. Bu kadar insafsız ve bu kadar cimri, ruhen cimri, imanen cimri, bedenen cimri. Kadın gidiyordu Resulullah'ı buluyordu. Ey Allah'ın Resulü diyordu. İki benim torunum var, evladım vardır. Babaları şehit, anneleri öldü, bana kaldılar. Canları hurma istiyor. Başka hurmayı da değil, bahçelerine sarkmış olan şu kıpkırmızı hurmaları istiyor. Ben ev sahibinden istedim ama yönelmedi. Bir kelime bile konuşturmadı beni, bana tek bir hurma bile vermedi. Allah'ın Resulü belki isterse o adamın kalbine bir insaf gelir de belki hurmayı verir diyordu. Resulullah hiç yüksünmüyordu. Hemen kalkıyordu. Hay hay diyordu, gidelim. Gidiyordu komşunun kapısına. Medineli gayrimüslimin kapısına gidiyordu. Diyordu ki çocuklar var, yetimdirler. Rica etsek de onlara birer hurma versen de nefisleri körelse. Adam hayır diyordu, Muhammed verecek hurmam yok benim diyordu. Muhammed Nebi mahzun ayrılıyordu. Bir şey yapamıyordu tabii ki. Sonra bir ayet iniyordu. Menzellezi yukridullaha kardan hasenen. Bir ayet iniyordu. Kim Allah'a borç vermek ister ayeti. Allah borç istiyordu. Garip bir ayetti bu ayet. Sahabeyi kökünden sarsacak bir ayet. Allah borç ister mi ki? Allah ganidir, Allah zengindir. Allah muhtaç değil ki kullarından borç istesin. Soruyordu sahabe-i kiram, mescitten bu ayetin depremiyle sarsılmış böyle şu yeşil kubbenin altındaki zata soruyorlardı. Ey Allah'ın Resulü, Rabbimiz bizden borç mu istiyor diyorlardı.
Hazreti Peygamber öyle diyordu. Evet, Rabbiniz sizden borç istiyor. Diyorlardı ki ya Resulallah, o nasıl bir borçtur? Allah Nebisi dönüyordu. Fakire vereceğiniz her kuruş ALLAH'A verilen bir borçtur. Öyle diyordu. Fakirin eli Allah'ın sağ elidir. Fakirin eli, uzanmış eli Allah'ın sağ elidir. Yani haşa Allah için sağ ve sol düşülmez ama burada Resulullah öyle bir sembolik anlatımla anlatıyordu ki sağ eline vermiş olduğunuz bir kuruş elbette ki geri dönecektir. Fakirin eli Allah'ın sağ elidir diyordu. Bu sözü dinleyenlerden biri vardır ki özel bir sahabi, adı Ebu Dahdah. Duyuyordu bunu. Mescitten olayı da biliyor tabii. Şu iki yetim çocuğun hikayesini biliyor. Çıkıyordu mescitten, hızlı bir şekilde seyirtiyordu koşarcasına o gayrimüslim adamın evine. Diyordu ki bana hurmayı satar mısın? Bahçeni satar mısın? Adam tok, hayır diyordu, satmayacağım. Bu bahçe ne kadar eder diyordu. Adam beş lira eder diyordu. Ebu Dahdah diyor ki sana altı lira. Adam satmam diyordu. İnatçı mı inatçı? Dönüş yapmak istemiyor hiç. Kalbini merhamet, insafa, anlayışa bütün bütün kapatmış. Ebu Dahdah diyordu yedi versem satmayı düşünürüm belki diyordu. Ama yüksel diyordu Ebu Dahdah. Ebu Dahdah diyordu on versem. Yüzde yüz. Beş olana on veriyordu. Yüksel diyordu Ebu Dahdah. Ebu Dahdah yükseltiyordu. Hazreti Ebu Dahdah niye talip olduğunun farkında olduğu için bunu istismar etmek istiyordu. Çünkü Ebu Dahdah'ın derdi o hurmaları almaktı. Adam diyordu ki daha yükselt bakalım diyordu. Sonra Ebu Dahdah'a dönüyordu ve diyordu ki daha yükselt. Nihayet hurmaların fiyatı öylesine yükseliyordu ki beş lira hurma yirmi beş elli liraya doğru yükseliyordu. En sonunda adam artık yükseltmekten utanacak ki, utanmış olacak ki diyordu ki Ebu Dahdah hurmaları sattım sana, ver paramı diyordu. Ebu Dahdah paraları veriyordu. Şimdi hurmaları satın almıştır. Sonra Mescid-i Saadet'e doğru hızla gidiyor. Koşarcasına Resulullah'ı yakalayacak, Hazreti Muhammed Mustafa ile görüşecek. Allah Nebisi'nin yanına geliyordu. Diyordu ya Resulallah, tam mescitten çıkarken Efendiler Efendisi Ebu Dahdah mescidin kapısındadır. Resulullah'a diyordu ki ya Resulallah ellerini uzatır mısın?
Hazreti Peygamber elini uzatıyordu. Ebu Dahdah Resulullah'ın elini tutuyordu. Diyordu ki Allah adına sana borç veriyorum diyordu. Allah adına ben sana borç veriyorum. Allah benden borç istediydi ya, işte ben bir mümin olarak ahirette almak üzere Allah'a veriyorum diyordu. Dönüyordu Resul-i Ekrem, o kadar seviniyordu ki bu engin yürekli sahabiye bakın bakın diyordu. Ne kadar güzel, ne kadar güzel kazandın sen Ebu Dahdah diyordu. Ve Hazreti Ebu Dahdah o hurma bahçesini Resulullah'ın huzurunda o iki Metin, Medineli yetim çocuğa bağışlıyordu. Vakfediyordu. Bunlar Allah'la alışveriş yapanlardı. Allah'a borç verenlerdi. Allah borcuna sadıktır ya. Allah aldığını yedi yüz katıyla verecektir ya. Yetime, garibe, mazluma giden, mağdura giden kat kat geri dönecektir ya. Allah hiç geri çevirmez mi? Allah rahmet etmez mi? Aradan birkaç ay geçer. Bir gün Efendiler Efendisi, Allah Nebisi salat ve selam ona olsun. Oturuyorlar mescitte, bir sahabi gelir Resulullah'ın yanına. Der ki ya Resulallah bir haberim var, üzüleceksiniz. Allah Nebisi hayırdır deyince ya Resulallah Ebu Dahdah demin vefat etti diyecektir. Fahri Kainat Efendimiz alınca bu haberi derin bir düşünceyle şöyle düşünür. Sonra döner sahabiye der ki hadi kalkın beraber gidelim, Ebu Dahdah'ı gömelim beraberce. Mescit yürüyordu Ebu Dahdah'a doğru. Mescid-i Saadet yürüyordu. Başta yeryüzünün efendisi vardı. O yürürken melekler yürüyordu beraberinde. Biraz sonra Medine mezarlığına o gerçekten gerçekten mümin, sadık, Allah'a yakın olan Ebu Dahdah Medine mezarlığına gömülüyordu. Resulullah çok dalgındı. Elinde bir çubukla mezarlığın üzerinde hafif şöyle çizgiler çiziyordu kenarda. Sonra ayağa kalktı. Defin bitince elleriyle Ebu Dahdah'ın mezarını doğrulttu şöyle. Şu Medine mezarlığını düzelttikten sonra dönüyordu ve sahabiyle dönerken birdenbire Hazreti Ebu Bekir'in şehadetiyle Resulullah'ın yüzü gülümsemeye başladı. Ve sonra döndü. Kem min azkin mudellali Ebi Dahdah dedi. Şöyle diyordu. Vallahi Ebu Dahdah mezarına konulur konulmaz baktım ki Ebu Dahdah'ın mezarından bir kapı açıldı. Cennetten bahçeler Ebu Dahdah'ın mezarına doğru sarkmaya başladı. Biz daha mezarlıktan ayrılmadan Allah karşılığını verdi. O hurma dallarını yetim çocuklarına almıştı ya, işte Allah borcunu ödüyordu. Hem biz daha mezarından ayrılmadan hurma bahçelerinin Ebu Dahdah'ın evine doğru, bahçesine doğru, mezarına doğru sarktığını gördüm. Hurma bahçelerinde hurmalar duruyordu.
Selam olsun bilenlere. Selam olsun doğru yolda yürüyenlere. Selam olsun Nebi'yi sevenlere.